Evet arkadaşlar, bugün e, Gönen'in köylerindeyiz. Yine bayağı yüksek bir yere geldik. E, köy Köyoluk muydu? Tam olarak şimdi köyün ismi de aklıma gelmiyor ama çok müthiş gürgen ağaçlarının olduğu bir yer. Ve yine her zaman e, genelde ormanda hep rast geldiğim, görüyorsunuz yine kararan mantar. E, şöyle bu adı gibi kararmış zaten bayağı bir. Bu yine bir nevi körpe, daha e, orta kısmından yeni patlıyor gibi. Kükürt mantarına da benziyor. Görüyorsunuz bu şekilde. Şurada da bir güzellik var. Şurada bir güzellik var. Yavaş yavaş çıkmaya çalışan. Ondan sonra böyle deniyoruz. Ee, şurada bir tane var. Bunu ben ters çevirdim ve sopaya taktım. Bakalım böyle taşımayı deneyeceğim. Çünkü yanımda yeterince e, bunu taşıyacak kapasitede bir e, çantam yok. Şöyle. Bu da burada çıkmış. Evet, şurada da görüyorsunuz. Şu şurada çıkmış. Ve bu da burada çıkmış. Şurada da bir tane vardı. Onu ben direkt elime aldım incelemek için. Şöyle görüyorsunuz. Bu da e, sonuncusu. Teşekkürler.